Bugün geniş kripto para seçkisi, güçlü türev piyasası ve cömert yeni kullanıcı ödülleriyle dikkat çeken borsalardan biri olan M E X C'yi inceliyoruz. Platformu denemek istiyorsanız kayıt sırasında M E X Bonus sekiz yüz seksen sekiz referans kodunu girerek özel hoş geldin avantajlarından yararlanabilirsiniz. M E X C'nin nasıl çalıştığını ve yeni kullanıcı olarak neler bekleyebileceğinizi tam olarak anlamanız için her şeyi detaylıca açıklayalım. M E X C nedir? M E X C, spot işlemler, vadeli işlemler, P iki P alım-satım, staking, tasarruf ürünleri ve geniş altcoin listesi sunan global bir kripto para borsasıdır. Basit arayüzü ve gelişmiş ticaret araçlarını birleştirerek hem yeni başlayanlara hem de tecrübeli yatırımcılara hitap ediyor. Platform, yeni tokenleri erken listelemesiyle tanınıyor ve bu da gelişmekte olan projeleri keşfetmeyi seven kullanıcıları çekiyor. M E X C'yi öne çıkaran birkaç önemli avantaj bulunuyor. Özellikle alternatif coin alanında çok sayıda ticaret çiftini destekler. Borsa, yüksek likidite ve çeşitli sözleşme türleriyle derin vadeli işlem piyasaları sunar. Arayüzü yeni başlayanlar için basit, aynı zamanda kopya ticaret, grid botları ve detaylı grafikler gibi araçlar sunuyor. M E X C ayrıca kullanıcıların maliyetleri azaltmasına veya bonus kazanmasına yardımcı olan ödül etkinlikleri ve indirim programları düzenler. Akılda tutulması gereken dezavantajlar. Her platformda olduğu gibi dikkate almanız gereken sınırlamalar var. Bazı bonus programları, para yatırma veya belirli işlem hacmine ulaşma gibi çeşitli görevleri tamamlamayı gerektirir. Ödüllerin kullanılabilirliği bölgenize göre değişebilir. İndirim hakkınız yoksa ücretler en büyük borsalardan biraz daha yüksek olabilir. Kripto para ticaretinin doğal risk taşıdığını ve kullanıcıların hesaplarını güçlü kimlik doğrulama ile koruması gerektiğini unutmayın. Beşincisi, ücretler ve maliyet yapısı. M E X C, spot ve vadeli işlemler için Maker-Taker modeli kullanır. Spot ücretler genelde rekabetçi, vadeli işlem ücretleri ise aktif yatırımcıları destekler. Depozito ücretleri kullandığınız blok zincirine, çekim ücretleri ise her token'ın ağ maliyetine bağlıdır. Para transferinden önce platformdaki ücret sayfasını kontrol etmeniz her zaman önerilir. altı. Ticaret özellikleri ve araçları. M E X C, geniş bir ticaret özellikleri yelpazesi sunar. Spot ticaret, yüzlerce pazara erişim sağlar. Vadeli işlemler kaldıraç desteği ve çeşitli sözleşme seçenekleri içerir. Sistematik stratejiler için otomatik grid botları ve deneyimli yatırımcıları takip etmek isteyenler için kopya ticaret mevcuttur. M E X C ayrıca yerel paralarla kripto alım satımı için P iki P pazar ve pasif kazanç isteyenler için staking ürünleri sunar.
Şimdi referans kodu MEXC Bonus sekiz yüz seksen sekiz ve yeni kullanıcıların alabileceği hoş geldin bonusundan bahsedelim. MEXC sıkça yeni kullanıcılara etkinliğe bağlı olarak önemli miktarlara ulaşan ödül paketleri sunar. Bazı promosyonlar birkaç bin dolara kadar ödül paketleri sunar ancak miktar bölgeye ve kampanyaya göre değişir. Hangi ödüllere hak kazandığınızı görmek için kayıt sonrası hesabınızdaki ödüller veya etkinlik bölümünü kontrol edin. İşte kodu nasıl uygulayacağınız. MEXC'de bir hesap oluşturun. Kayıt sırasında referans veya davet kodu kutusuna MEXC Bonus sekiz yüz seksen sekiz yazın. Gerekli doğrulama adımlarını tamamlayın. Bonusları açmak için ödül merkezindeki depozito veya işlem hacmi gibi görevleri tamamlayın. MEXC kampanyalarını sürekli güncellediğinden kodunuzla ilişkili bonus zamana ve konuma göre değişebilir. Mevcut ödülleri görmek için her zaman kişisel kontrol panelinizde ödül detaylarını inceleyin. MEXC'de yeniyseniz platformu tanımak için önce küçük bir miktar yatırarak başlayın. İki faktörlü kimlik doğrulamayı etkinleştirin ve büyük fonları aktarmadan önce tüm güvenlik ayarlarını gözden geçirin. Yerel para birimiyle para yatırma ve çekme seçenekleri için P iki P bölümünü keşfedin. Kaldıraç kullanmayı düşünüyorsanız, daha yüksek risk taşıdığından vadeli işlemlerin nasıl çalıştığını anlamaya zaman ayırın. Büyük küresel borsalarla karşılaştırıldığında MEXC genellikle geniş token çeşitliliği ve erken listelemeleriyle öne çıkar. Bazı alternatifler daha büyük likidite havuzları sunabilir, ancak MEXC piyasa çeşitliliği ve vadeli işlem hacmiyle öne çıkar. Özellikle yeni altcoin'lerle işlem yapmayı veya promosyon ödüllerinden yararlanmayı seven kullanıcılar için idealdir. MEXC, geniş varlık seçkisi, güçlü vadeli işlemler ve aktif ödül ekosistemi olan zengin bir ticaret platformudur. Ödül merkezindeki görevleri tamamlayan yeni kullanıcılara cazip teşvikler sunar. MEXC'ye katılıp bonusları açmak isterseniz, MEXC Bonus sekiz yüz seksen sekiz referans koduyla kayıt olabilirsiniz. Her zaman sorumlu işlem yapın ve kripto para risklerinden haberdar olun. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşürüz.